Yani olabilir yani. İşte ben olsa da yemiyorum falan diyebilirsin. Ama şimdi sağlıklısın, iştahın var. Kardeşim yememek zulüm oluyor ya. Zulüm, bildiğin zulüm. Adama nasıl eziyet ederim? Koy iftar sofrasına, yemeyeceksin de.
Baby, baby, baby.
Yine de bu var ya. Yok, yemin ederim.
Yani içinizde en fazla yiyen benim oğlum zaten.
Ya çok yemek yer. Beni de böyle etli balık
Baba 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 baba.
Güzel.
Salatalar mı? Çok çeşit var ya. Cacık var, kompostu var. Hangi birini yiyeceksin yani?
Cacık yediği için yemedi sana. Yoksa o tabağı bitirir.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim bak. Ben normalde orada ikinci tabağı yerim.